Bir mahşeri andırıyor bu topraklar. Ölüm, kalım meselesi, namus ekili bu topraklarda. Kulaklar mermi ve top sesleriyle sağır olurken, caniler sağır ve kör yürekler ekmişti zamana. Acı büyüyordu. Srebrenitsalıların kanı suluyordu. Her bombada, her saldırıda can verenlerin ruhlarıydı. Bölük bölük çekiliyordu gök kubbeye. Gözleri arkalarındaydı. Sağ kalanlar siper ediyordu bedenlerini bu kıyıma. Etnik temizleme yapılıyordu kör kurşunlarla. Masum ruhlar çil yavrusu gibi mesken tutmuştu arşı. Hiç acelesi yok cennete gitmek için. Ne yapabilirdi burada? Kan revan içinde kopan kol, bacak için. Gözyaşı ve kanla yıkanan çocuklara, sivil masumlara. Toplu katliamlar yapılıp toplu mezarları dolduruluyordu. Siren sesleri duyulur duyulmaz ızdıraplı bekleyişler başlardı. Daha kaç masumun canına kıyılacaktı? Kadın ve kızların namuslarıydı alınan. Eş ve çocukların gözleri önünde. Ruhsuz eller dolaşıyordu yaşarken ölen kadın bedenlerinde. Mermi kokuyordu düşmanın her nefes alışverişinde. Annesiz, babasız çocukların ve masum insan cenneti Srebrenitsa. Allah'a isyan başladı. Gizli mabetlerde ant içilmişti. Yok edilmek için Müslümanları. Çocukların gözünde yiten dünyaları, ruhlarını yüreklerine gömerek göç ediyordu bilinmeyen ülkelere ve bilinmezliğe. Srebrenitsalılar ekmekten, yemekten uzakta, korkuyla doyuruluyordu ruhları. Vızır vızır uçan mermiler, toplar bir bir buluyordu acılı yüreklerini. Ruhları bulutlar misali kayıyordu bilinmezliğe. Bu topraklar sulanıyordu ter ve kanlarıyla.